Bize görünmeyen ama hayatımızı yöneten gizli bir güç var. Adı bilinçaltı. Duygularımızın, düşüncelerimizin, davranışlarımızın kaynağı beynimiz hakkında neler biliyoruz? Zihnimiz iki parçadan oluşur: bilinç ve bilinçaltı. Bilinç gün içinde farkında olduğumuz düşüncelerdir. Ama bilinçaltı görünmeyen derinliklerimizdir. Bilinçaltı duygularımızı, alışkanlıklarımızı, korkularımızı ve inançlarımızı saklar. Bilinç ve bilinçaltı arasındaki farklar nelerdir? Bilinç sorgular, karar verir. Nasıl olur diye sorar. Bilinçaltı ise sorgulamaz. Ona ne söylerseniz inanır ve uygular. Bilinç çiftçidir, inanç tohumu eker. Bilinçaltı tarladır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Bilinçaltının özellikleri nelerdir? Bilinçaltı doğru, yanlış, ahlaklı, ahlaksız, gerçek, hayal gibi ayrımların farkında değildir. Bilinçaltı bütün Ayşeler kötüdür gibi genellemeler yapabilir. Bilinçaltı anı yaşar, geçmiş ya da gelecekten bir şey anlamaz. Bilinçaltı sembollerle konuşur. Bilinçaltının espri anlayışı yoktur, şakadan anlamaz. Bilinçaltı aynı küçük bir çocuk gibi ısrarcı ve sabırsızdır. Bilinçaltı asla dinlenmez, uyumaz ve çalışmayı bırakmaz. Bilinçaltı sürekli tekrarlara karşı duyarlıdır. Kısacası bilinçaltı sizi siz yapan gizli mimardır. Gerçekliğiniz inançlarınızın yansımasıdır. Bilinçaltınıza ne gönderirseniz hayatınıza o gelir. Şimdi düşünün, siz bilinçaltınıza ne söylüyorsunuz? Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.